Sence ben sevimli miyim? Hayır. Peki beni aklından hiç geçiriyor musun? Hayır. Peki benden hoşlanıyor musun? Hayır. Sen beni istiyor musun? Hayır. Eğer gidersem ağlar mısın? Ağlamam. Benim için hiçbir şey yapmaz mısın? Hayır. Bir seçeneğin olsa beni mi yoksa kendi hayatını mı seçerdin? Kendi hayatımı. Tamam o zaman. Öyle olsun. Neden seni sevimli bulmuyorum? Çünkü sen güzelsin. Neden seni aklımdan geçirmiyorum? Çünkü sen hep aklımdasın. Neden senden hoşlanmıyorum? Çünkü seni seviyorum. Neden seni istemiyorum? Çünkü sana ihtiyacım var. Neden gidersen ağlamam? Çünkü gidersen ölürüm. Neden senin için hiçbir şey yapmam? Çünkü senin için her şeyi yaparım. Neden kendi hayatımı seçtim? Çünkü sen benim hayatımsın.